Merhabalar.
Merhabalar.
Elmas'ın davetiyle Metre Pizza'ya pizza yemeye gidiyoruz.
Evet.
Kaç metre yiyeceğiz bilmiyorum.
Vallahi bir metreyi götürebilirim şu anda.
<laughs>
O kadar açım.
Çok açım. Selfie çubuğum yok. Kolum görünecek mi acaba videoda? Bir fikrim yok ama yapacak bir şey yok.
Selfie çubuğu vardı bende. Neyse bir şey olmaz.
Ama bu şurası.
Ha, idare eder ya.
Aynen, aynen, aynen. Yanımızda bütün aksesuarlarımız var ama önce bir caddeye gezelim.
Aa, cidden çok acıktım ben.
Sonra mekana gidelim dedik.
Şekerim düştü benim.
<laughs> Ama gerçekten çok acıktık. Elmas'ın davet ettiği mekana gittikten sonra size yorumlarımızı atacağız objektif olarak. Yazacağız ya, ne atacağız?
Ne?
Söyleyeceğiz, söyleyeceğiz.
Söyleyeceğiz ya.
Evet, söyleyeceğiz.
İyi mi kötü mü? Çıkın çıkın gelin diyeceğiz mi acaba?
Ya mesela o Karaköy için beğendik orayı. Karaköy'e gidenler gidebilirler rahatlıkla.
Beğendik ya, güzel, evet. Gidiyorlar da zaten ya.
Gidiyorlar da. Orası güzel.
Güzel güzel, orası güzel gerçekten, sıcak, samimi.
Evet, bence de.
Ve 60 derece
Fiyatı dönmüyor. Ön taraf 180 derece, arka taraf da 180 derece.
Aa,
Bütün mekanı görüyor.
izlerken hani oynaya oynaya parmakla.
Aa, şeyden açalım diğer Karaköy'den.
sesler çıkmıyor değil mi?
Evet, çıkıyor.
Çıkıyor.
Hadi canım.
Ha, dedikodu yapamayacağız o zaman.
Ama tabii o arada kapatalım, olur mu?
Arada kapatalım.
<laughs> Dedikodusuz olmaz.
Sen kırmızı düğmeye basınca kapanır, basınca başlar.
Tamam, tamam.
Hayır, orada şeydik, şefe bir kadın bulalım falan diyorduk.
<laughs> Yok, onlar çıkmadı
Yani onlar çıkmadı.
Şimdi şu an çıktı.
ya.
Şimdi çıktı ama. <laughs> Şu anda çıktı.
Şimdi çıktı.
Ben size göstereyim de en azından.
Evet, nasıl oluyor çok merak ettim.
Burada başlayacak. Reklamı atlayın yazacak.
Çok güzel.
Onu atlarsanız sonra video izlerken böyle parmağınızla oynatabilirsiniz her yere. Etrafı görebilirsiniz.
Çok keyifli. Şimdi bütün mekanı görecekler her yere.
Vay anasını.
Hı-hı.
Ay kızlar çok
Senin
Çok güzel,
güzel ya.
telefonundan daha
evet.
Ay evet.
etkilendim ben yalnız. Senin telefon, evet.
Bundan mı daha çok etkilen? Tamam.
Ne?
360.
Evet. <laughs>
<laughs> Enteresanmış.
Vereyim mi biraz daha?
Getireyim, alırım.
Şunu Aylin
Çok
Çok
Nasıl,
güzel.
pay.
güzel.
beğendiniz mi?
Çok beğendim.
Bayıldım.
Aa, ben alırdım ya.
Aylin, bu bizim ekmek banmalık. <laughs>
Ay. <laughs>
Aynen.
Getir sosundan böyle. Ay kuzu annesi.
Ekmek getireyim mi?
Yok yok, teşekkür ederiz.
Ay yemeyelim ya.
Yemeyin ya, pizza geliyor, evet.
Yok yok, aa, yemeyelim ya.
Başladı mı?
Başlıyor.
Oynatın böyle başlayınca elinizle.
Bir de
Elimle derken?
Yani böyle
Daha şey
Parmağınızla ekranı
dokunarak.
bütün
yapmadı.
sağ sol, yukarı aşağı.
şeyi göreceksiniz, mekanı.
Gezebilirsiniz bütün mekanı. Evet. Gerçi şu an Karaköy'de vapurdayızdır herhalde ama.
Oo.
Orada ha, ileri alsaydın ya, upuzun konuşuyoruz biz orada.
İlk baş vapur.
Dedikodu yapıyoruz.
Evet, onu ileri alabilirsiniz isterseniz, evet biraz.
Hmm.
Çok iyi.
Evet vapur şu an.
Ay çok lezzetli ya.
Çok güzel.
Evet, ilk defa sıcak yiyebiliyorum ben bunu.
Hep soğuk mu oluyordu?
Evet.
Çekimlerden mi?
Evet.
7S alıyoruz. Sırf portresi için.
Evet.
Yani ben böyle bir şey görmedim ve
Çok güzel.
Fotoğraf makinesine hiç ihtiyaç yok.
hani boyun
Zaten onu yapıyoruz ya fotoğraf makinesinde.
şeyde en son işte kuzenim fotoğraflarımı çekti. Aylin'e direkt fotoğrafları attım. Aylin dedim ben bundan istiyorum.
Şey,
Kedi mi geldi? Ha, önemli değil.
Aa ne kadar güzel.
Çok iyiymiş ya.
ay çok güzel.
Hmm.
Evet.
Evet. <laughs>
Helal. Gerçekten çok iyi.
Çok keyifli. Ama sadece Samsung'larlayken yani iPhone kullanırsanız çalışmıyor.
Olmuyor mu?
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Yani çekim yapıp onu direkt ha, aynen aynen.
Uzaktan bağlanıyorsunuz.
Şu an bu hafızaya mı alıyor? Ne yapıyor?
Evet. SD kart var içinde. Buradan da yönetebiliyorsunuz.
Bak gördün mü kız annesini? Getirdi bir tane bir şey koydu buraya, ilgi odağı oldu.
<laughs>
Gördün mü?
Ya Elmas yerim seni ya.
Ya bırak Allah aşkına ya, ya bırak ya. Geldi koydu minnacık şeyi koydu böyle.
Ne güzel seni bir...
Oo. Al. İlgi odağı oldu. Yok hafıza kartı var dedi. Yok bilmem ne SD dedi.
Ay, vallahi ben işte en son kuzenimin telefonuyla aşk yaşıyordum. Hafta sonu oradaydık da böyleyim. <laughs> Ay bu telefon çok güzel.
Güzel.
Acayip güzel. Bayıldım. Hemen esi çıksın.
Ama 8 çıkacakmış galiba.
Çıkar. 7S çıkmayacak mı?
Çıkmayacakmış herhalde, bilmiyorum, sormadım da.
Direkt 8'i mi?
8'i dediler. Abi ve araba parası ya, yazık günah yani valla.
8'i ne kadar olur ki?
Bilmiyorum yani, ben buna bir de gidip indirim yaptırdım. Turkcell, Vodafone yan yana, bir de Türk Telekom var. Vodafone pazarlık yaptım
Pazarlık yaptın. <laughs>
Hmm.
vallahi, 250 lira para indirttirdim yani.
İyi. Hı hı.
Bunu hediye yaptırttım, bunu hediye yaptırttım.
Oh.
Tabii canım. Parayı kolay mı kazanıyoruz?
Bence iyi yaptın. Aynen öyle.
Adam bir de boya batlıymış eşimin köyü de.
Doğru.
Ha, boya mı?
Değil.
Gerçekten çok güzel görünüyor ama.
Metrelerce. <laughs>
Hmm.
Ya deniz ürünlerine bayılıyorum zaten.
Ben de çok seviyorum.
Asya mutfağı favorim. Şimdi mesela ben bunu beğeneyim. Yasin'e diyeyim ki deniz ürünlü pizza var kesin akşam gidelim der.
Yasin'i de getir.
Evet kesin kesin sever evet.
Sever.
Yasin eşim oluyor tabii bu arada.
Ne iş yapıyor eşin?
<laughs> Beğendin mi?
Ha, beni buraya almış Ahmet.
Çok güzel.
Gel benim yanıma.
Sebzeyi zaten çok seviyorum
Evet
Ben de.
ya.
ya.
Gerçekten çok güzel.
Biz Yasin'e gelelim buraya.
Sever bence.
Bu arada gerçekten her şey taptazecik bizde. Hani işin şakası bir yana ustalar her akşam halle gidip halden alıyorlar bütün sebze bölümünü.
Hmm. Kendileri alıyor.
Hani şey diğer böyle hani zincir restoranlarda biraz daha böyle toptan şey vardır ya,
Hı hı.
Evet evet evet.
bizde böyle sanki eve alışveriş yapılıyor gibi.
Ha.
İşte iltimattan peynirimizi alıyoruz falan,
Hı hı. Hı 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 hı.
İltimat.
bayağı böyle çok özenli.
Özeniyorsunuz.
Hani gerçekten eve ne alıyorsan onun gibi kaliteli ürünler kullanıyoruz.
Anda.
Evet.
<laughs>
Zaten onu
Ben bunu yiyeceğim.
Bu yaz var mı gene şey Asos? Sizin yazlık mı var orada?
Bu yaz otele gidiyoruz biz orada.
Otele mi gidiyorsun sen?
Ha. Bu yaz belli değil ama plan bakalım. Yani var da hı?
Tatil bu sene olacak mı? Tatile gidecek misin?
Şey yapacağız önce, bir 4 gün Roma'ya gidelim diyoruz.
Otele.
Oradan kuzenlerle birlikte buraya gelelim.
Hı.
Yazlık aldık. Aylinler vesile oldu.
Nereden? Hayırlı olsun.
Çok komik oldu ya. Kumcağız. Kefken Kerpe arası bir yer.
Hı.
Hı?
Kepken Kerpe neresiydi ya?
Cebeci diye geçiyor.
Antalya tarafı mıydı?
Yok yok.
Burası burası.
İzmit.
İzmit'e gelmeden.
Ha, Sakarya.
Ha. Denizi güzel mi oranın?
Denizi Karadeniz.
Ya.
Fazla dalgalı.
Çok güzel.
Daha.
Güzel.
Koy bizim.
Ben elle yiyeceğim valla.
Öyle ya tabii, evet, ben kesin.
Yani ama şey çok
Evet,
Pizza elle yenir.
Kumcağız diye geçiyor.
öyle yapıyoruz zaten. <laughs>
Aylin bir gün oraya gitmiş. Ben hamileyim. Yazlık aldık falan diye paylaştı ama balık yemişler orada. Ben de eşime dedim ki ay dedim Aylinler çok güzel bir yere gitmiş.
Oo, güzel miydi balık? Ya.
Balık yemişler. Balık yemeye gidelim. Hadi gidelim dedi. Biz de öyle. Hoba gittik.
Biz bu sene hiç tatil yapamadık ya. Benim eşim
Metre Pizza'da metrelerce pizzamızı yedik.
çok güzeldi. Çok lezzetliydi gerçekten.
Videonun sağına soluna bir yerine de isimlerini editleyeceğim. Mekanın adını da zaten tekrar yazacağım. Gerçekten çok çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin yani.
Özellikle deniz ürünlü pizzayı tattık. Tabii diğerleri de var ama deniz ürünlü pizza ya da deniz ürünlerini seviyorsanız pizzasını muhakkak tatmalısınız.
Evet. Şunu da vereyim mi? Şöyle.
Mekanın akşam atmosferinin daha bir farklı olabileceğini hayal ettim. Özellikle sobalarının yandığında hiç düşünemiyorum. Çıkın çıkın gelin diyoruz. Biz bu mekanı gerçekten beğendik.
Geldi gene. Geldi gene. Benimki geldi gene.
Zaten ben detayları yazacağım. Siz hiç merak etmeyin.
Hayır, sakın üstüme atlama.
Fiyatlarıyla birlikte bütün detayları yazacağım.
Evet. Şey, görüşürüz.
Görüşürüz.